Kapı açık, gel ulan! Hoş geldin yavrum. Getirdin mi parayı?
Bak Ali, evlenmeden önce kötü bir kadındım. Kimsesizdik, çaresizdik. Ama şimdi evliyim ve bir çocuğum var. İyi kötü kendime göre mutluyum. Şimdi bir sahibimiz var. Bak, bu parayı kocamın bana hediye ettiği daireyi ipotek ederek buldum. Al bunu, al. Yalvarırım, yalvarırım beni bir daha arama.
Vay canına, ne laflar ettim be. Az kalsın hüngür hüngür ağlayacaktım. <laughs> Kolay mı lan? Kolay mı? El aleme çektiğiniz numarayı benim de yutacağımı mı sandınız? Eğer ben istersem gelir kendi evinde bile koynuma alırım seni.
Yalvarırım Ali, bozma şu kadarcık mutluluğumu. Ben de bir insanım. Kaderim böyle yazılmışsa suçlu ben miyim?
Bunu o masum insanların kanına girerken düşünseydiniz. Sen ve o cadı anan! Kafamı kızdırma! Yarın bayram. Seni bekliyorum. Eğer sen gelmezsen ben geleceğim. Beni hiçbir kuvvet durduramaz.
Aa, ha, ha, orası.
Ne o damat? Hediyeler almışsın bakıyorum.
Öyle. Gel bakayım yavrum, gel, gel babana, gel benim güzelim, gel güzel çocuğum benim. Hmm, canım, canım, güzeller güzeli. Leman nerede?
Alışverişe çıktı.
Aa, annen sana ciciler mi almaya gitti yavrum ha? Yarın babaanneye gideceğiz değil mi yavrum?
Yok canım. Bakıyorum bize danışmak yok. Bizim hısmımız, akrabamız var mı diye sormuyorsun.
Bildiğim kadarıyla yoktu. E, ne oldu? Birden akrabalarınız mı geldi aklınıza?
Hı?
Torunum gelsin de babaannesinin böreğinden bir yesin bakalım.
Ama hala daha küçük o.
Olsun.
Hem gelecekler mi dersin?
Gelecekler, oğlum ve gelinim yerler. Sonra yarın bayram, mutlaka gelirler. Ben oğlumu bilirim, düşüncesiz değildir benim oğlum.
Anne, ben çıkıyorum. Gecikirsen merak etmeyin.
Ne o? Sen gelmiyor musun bizimle anama?
Ben sıkılırım enişte, siz gidin.
Biz hiçbirimiz gelmiyoruz.
Annem doğru söylüyor Ferdi. Sen git annene. Biz gelmiyoruz.
Orada yaşlı bir annem var. Oğlunun, torununun yolunu gözleyen. Madem siz gelmiyorsunuz, ben de oğlumu alır giderim.
Hayır, götürme çocuğu.
Bırak anne.
Alo, buyurun.
Bana bak zilli. Söyle o kızına, sabrımı taşırıyor.
İsterseniz sizinle diskoya gidelim.
Lütfen yalnız bırakır mısınız beni?
Bak çok memnun olacaksın ama.
Lütfen gidin diyorum.
Ne var bunda?
Lütfen gider misiniz?
Hop hop!
Dans edelim.
Ah! Enişte!
Kim kız bunlar? Yürü yürü yürü. Kim bunlar? Kim? Ne işin var burada senin?
Tanımıyorum enişte. Vallahi tanımıyorum.
Hadi eve yürü.
Ben de seninle geleyim enişte.
Bin öyleyse arabaya.
Gel bakalım.
Allah! Biliyorum çok ömrüm kalmadı, öleceğim. Ama sen büyüksün, bana biraz daha yaşama gücü ver. Oğlumu, torunumu göreyim. Gelecekler, mutlaka gelecekler.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, sizin de.
Çok yaşa yavrum. İyi günler.
İyi günler.
Biz geldik. Ana bak, oğlun, torunun geldi. Ver elini öpeyim anacığım, bayramın kutlu olsun. Ana! Anam, anam ölmüş! Anam! Anneciğim! Anam, anam, canım, canım anam! Anneciğim! Anacığım, affet beni, affet ana! Affet! Affet beni ana! Günahkar oğluna affet anacığım, affet! Anacığım! Aç gözlerini, aç ne olur! Ne yaparım ben sensiz?
Anacığım, sevgili anam. Anacık anam.
Ferdi, ne oldu? Vay başıma gelen.
Anacığım benim anacığım, anacığım, canım anam.
Hala! Halacığım!
Dünyada tek, tek, tek varlığım sendin, tek varlığımdı benim anam.
Yavrum, yavrum gel, gel yavrum. Daha yarım saat önce elini öpmüştük, bayramlaşmıştık.
Hala!
Metin ol yavrum.
Halacığım!
Ne yaparım, ne yaparım ben sensiz anam.
Ferdi, yavrum, kendini helak etme oğlum, gel, ne olursun gel, gel. Gel. Yapma oğlum. Kendini helak etme evladım, ne olur. Ne olur evladım. Bizi de perişan ediyorsun, yapma.
Aç ulan!
Ah, dursana be adam!
Aç! Nerede o kaltak kızın?
Deli misin sen? Ne yapıyorsun?
Söyle nerede?
Ne yapıyorsun?
Kim o?
Çekil ulan!
Dur diyorum sana! Dur!
Ulan ben sana söylemedim mi yakanı bırakmam diye? Bu paralarla beni kandıracağınızı mı sandınız ha? Alın ulan! Siz ailecek seversiniz parayı! Alın ulan! Alın! Alın bu paraları! Alın ulan! Alın ulan! Ben sana aşığım ulan! Aşık!
Ben orospuluk yaparken aşktan söz etmiyordun. Şimdi mi tatlandım köpek?
Ha? Bana köpek diyorsun ha?